Korkusuz oyuncu, Korkusuz Genç de, e, kanalına herkese merhaba. Ben Clash Royale'in ilk bölümü çekiyorum. Ben Mert. Hmm. Arkadaşlar e, ilk önce size kartlarımı göstermek isterim. Savaş destesi yani. Kartlarım o kadar. E, sonra arkadaşlar e, bunu kullanayım mı? Sizden bilgi istiyorum. Bombacı, bombacıyla des bir dakika ya, destan, destansları koyayım ilk önce. Hmm. Arkadaşlar e, bende dört tane destansı var. Arkadaşlar bir tane arkadaşımda bir sürü destansı varmış. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. E, destansıları koyacağız. Bir tane arkadaşım diyor ki e, Yusuf hatta e, dünyanın en iyi oyuncusu Clash Royale'de dört tane ender kartı varmış. E benim bir, iki, üç, dört. Bakayım beş var mı? dört tane. Bir tane arkadaşımın e, arkadaşlar adı Arda Arda. Onun tam tamına e, bütün bütün kartları e, destansı, sadece bir tane enderi varmış. Bazıları inanmıyor. Yo dünyanın şöyle öyle. Arkadaşlar bunu nereye koyayım? Valkyrie çok iyi. Ee, sıradan mı ya? Ha, sıradan. Enderlik sıradan. Ne yapsam? Dev iskeleti neyin üzerine kullanabilirim? Evet. Akıcı kukla. Arkadaşlar ee, bunun en kötü yanı size söyleyeyim mi? Bu şu okçular var ya, şu oklar. Ha, oklar. Tek yiyor onlar da. Ben ondan koymuyorum. Ee, bak göstereyim bilgide. Zaten saniye başına hasarı otuz. Canları da otuz. Tek atış. Ölüyorlar. Evet arkadaşlar. Ee, şunun dur bir açmayalım. Belki bir şey olur. İkinci arena. Evet arkadaşlar ben ikinci arenadayım.
A F K adam herhalde. Dur. Valkürü Valkürü sar. Arkasına minyonlar. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok çok heyecanlı. E işte bu. Ben arkasına devi salıyorum arkadaşlar. Evet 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 evet. Çok iyi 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 çok iyi. İşte bu. Devam ediyoruz. Devam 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 devam. Evet arkadaşlar, mini Pekka'yı saldık. Bam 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 bam. Balonu şuradan salalım. Evet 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 evet. A, fıçı sal. Ya arkadaşlar bu oyunda en, en saçma şey fıçı. Fıçı ne alaka ya? Ah be. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi devam ediyoruz. Onun elinden. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Onlar olsun, bunları asılacağım. Arkasına dev iskelet. Elinden öpeyim yavrum. Bam. Çok iyi arkadaşlar şimdi. Ya of. Senin elinden öpeyim ya. Yeter lan. Başlatmayacağız ha. Bitiyor zaten. Bitirdim oyunu oğlum. Artistiniz kime lan sizin? Ve işte bu. Artık korkusuz oyuncu affetmez. Altın sandık. Evet. Akili kukular. Ender bir tane var bunda. Hmm. Bunda Ender yokmuş. Yani Ender'i belli etmiyor. Ben bundan açacağım. Çok iyi arkadaşlar. Evet. Evet. İnşallah iyi değildir. dokuz yeter bana.
A F K adam işte bu. Değilmiş. Sözümü geri alıyorum ve yenildim. Şimdiden itiraf ediyorum. Uy, yenilmedim. Veya yenildim. Oha lan bu ne? Fam. Ya hava savunmasından bir tane adam var ya. Şimdi içi... Ha, mini Pekka'yı salmayı unutmuşum. Arkadaşlar. Lan hallet şunu. Sağlar kürü çabuk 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 çabuk. Koş koş. Havayı savunacak kimse yok, çok iyi. Lan üç yüz elli iki lan. Bir galibiyetin de sonuna geldik arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar gidecek diye çok korktum ya. Oy. Anasının gözü.
Ve stop. Hiçbir şey yapamadı. Bir tane şey aldı. otuz verdi. Çok basit arkadaşlar. Var ya şu an combo yaptım gidiyorum. üç. Oha! Anasının gözü. Anne. Anne bu ya ayı gibi giyiyor. Oha lan. Adamın neleri var? Arkadaşlar bu dakikalarda biraz sessizim. Tamam zaten bitti ya. Benim istediğim taçtı.
Aa, ben onu görmedim üç yüz doksan olduğunu. Eksi yirmi ver diyor. Ya sürekli ya. Ama lan oklarım kaç tane var? Var. Ben bunu yükseltirim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim benim kanal, kanalımın adı Family, yani klanımın adı. Bence bu kanal klan çok güzel. Arkadaşlar ya kaçıncı ara, üçüncü arenaya çok az kaldı. Barbar çağına da adamdakini gördünüz mü arkadaşlar? Çok fenaydı. Bundan vardı. Neydi bunun ismi? Barbar vardı. Top vardı. Ya. Bütün destanları koyacağım. Valkür. üç bir tane kaldı. Tamam dört. Valkür ise. Aynen mini Pekka'yı koymayacağım arkadaşlar. Valkür mini Pekka'dan daha iyiymiş. Daha demin test ettim. Burada dursun ama yine. Ben onu kullanırım belki. Evet. Hmm. Arkadaşlar bugünkü videomuzu burada noktalayalım. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.